Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size farklı bir ürün tanıtımı gerçekleştireceğim. Tekrardan farklı bir kamp günündeyim. Karavanla geldim ama karavanda konaklama yapmayacağım. Bugün size mevcut popüler olan glamping çadırlardan bahsedeceğim. 400 Protect olarak geçiyor. Canvascamp'in bir ürünü. Belçika'dan firma gönderimi gerçekleştirdi. Teşekkür ediyorum bu arada. Canvascamp olarak geçiyor. Ürünün mevcut glamping çadırlardan tek bir özelliği var. Bunun rengi farklı. Yeni ürün olarak artık yeşil üretiyorlar. İki renk seçenekleri var. Hem bej rengi hem de askeri yeşil olarak geçiyor. Açılımı yaptıktan sonra da size bunun kurulumuyla ilgili olarak detaylı bilgi, renk görsellerinin hepsini paylaşmış olacağım. Şu anda ben de çadırı daha yeni kuracağım. İlk deneyimim. Çadır şöyle özelliklerinden bahsedeyim. Çadır bireysel arasız gidebileceğiniz hiçbir yere götüremiyorsunuz. Çadır ebat olarak çok büyük. Yaklaşık olarak 32 kilo bir ağırlığı var demirleriyle beraber. Çadırda 4 mevsim kullanabiliyorsunuz. Su geçirmiyor. İçinde soba kurabilmektesiniz. 12,5 metrekare ortalama bir çapı var. 2,30'da yüksekliği bulunuyor. Bununla ilgili de detaylı bilgileri size paylaşacağım ben. Hani ben şu anda hava kararmadan kurmam lazım ki detaylar nedir nedir daha sonra sizinle de paylaşmış olacağım. Arkadaşlar kazıklar iki farklı şekilde geliyor. Bir tanesini inceleri yere sabitlemek için, bu kalınlarla da ipleri gerdirme olarak kullanacağız. Önce alt tabanını sabitlemeniz gerekiyor. Alt tabanı sabitledikten sonra direği kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar yeni bir günden günaydın hepinize. Dün videonun devamını çekemedik. Hava karardı. Hava kararmadan önce zaten çadırı kurup sobayı falan kurmam gerekiyordu. O yüzden dolayı hava karardığı için de videonun devamını getiremedim. Bugün size tam kurulmuş zaten halini anlatacağım. Çadır burada. Görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük. Yani benim arabayla hemen hemen aynı boydalar şu anda. Hatta karavandan daha da büyük diyebilirim. Bununla ilgili olarak size içini anlatalım. İçine geçelim istiyorsanız. İçinden bahsedeyim.
İçi bu şekilde. Giriş bayağı geniş. Sadece girişte eğiliyorsunuz. Toplam 12 metrekare, 12,5 metrekare civarında. 4 tane havalandırma penceresi var. Havalandırma pencerelerinin dışında da sineklikler var. Ben sineklikleri topladım. Sineklik isterseniz bunu kaldırabiliyorsunuz. Bunu tamamen açıp sineklikleri indirip tent olarak da kullanabiliyorsunuz. Yaz aylarında kullanmanız için ideal olacaktır. Onun dışında sobamız burada. Sobamızın bacasının çıkışını dün yaptık, gerçekleştirdik. Soba bayağı etkili oluyor. Yani benim şüphelerim vardı ısıtır mı ısıtamaz mı diye. Bayağı bir soba. Hatta dün bu şekilde uyuduk diyebilirim. Aksesuar olarak birden fazla çadır aksesuar monte edebiliyorsunuz ama tabii bunların hepsi ekstra olarak satılmakta. Lamba olsun. Oda olarak bölebiliyorsunuz. Ayrı ayrı oda gözleri var. İsterseniz onu aksesuar olarak kullanabiliyorsunuz. İstiyorsanız ceplikler satın alabilmektesiniz. Belirttiğim gibi sadece bir direkten oluşuyor çadır. Bir direği kurmanız yeterli. İlk başta zaten bu direği, temel direği attığınız zaman kurmanız daha kolay olacak. İkinci direk olarak da kapıda gördüğünüz bu direk var. Bunları sabitlemeniz yeterli. Aslında basit. 10 dakikalık bir kurulumdan oluşuyor. Toplaması da aynı şekilde basit ama hani belirttiğim gibi ağır bir çadır. Hani sürekli yani bir günlük ya da iki günlük kamplar için çok ideal olacağını düşünmüyorum. Bir süreden sonra bezginlik gelecektir hepinize. Hem ağırlığı konusunda hem bu kadar alana yani gerek olacak mı? O da sizin bileceğiniz iş tabii ki. Ben gene karavanda devam ederim diye düşünüyorum. Ama uzun 5 günlük 6 günlük kamplarda tercihim çadırdan yana olacak. Özellikle yaylalarda ya da kar, hava soğuk bölgelerde bu çadırı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü çadırın içerisinde her şekilde rahat bir şekilde daha doğrusu takılabiliyorsunuz. Sobanızı yaktıktan sonra soba başında çayınızı da demleyebiliyorsunuz. Dün biz projektörle film izledik. Videoyu çekemedim. Onu da size göstereceğim. Projektörünüz varsa zaten perdeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Zaten kanvas olduğu için buna yansıtıp izleyebiliyorsunuz. Sadece ip dikiş izleri biraz izli olarak gözükecek. Onun dışında hani eksisi var, eksisi yok, artısı var diyebilirim. Güzel bir çadır. Çadırın ikinci bir özelliği de, daha doğrusu özellik de her çadırda olan bir şey bu. Şöyle göstereyim. Sineklik olarak iki kapıdan oluşuyor. İstiyorsanız bunu kaldırabiliyorsunuz. Sadece sineklik olarak da kapıyı kullanabiliyorsunuz. İstiyorsanız tamamen de açık olabilir. Yani sinekten şu anda hava soğuk olduğu için çok sineğin olacağını düşünmüyoruz. Biz o yüzden dolayı şu anda kapı tamamen açık bizde.
Dışından da bahsedeyim istiyorsanız biraz. İlk başlarda yağmur yağdığında lifler pamuktan oluştuğu için liflerde şişme olacaktır. O lifler şişene kadar içeriye hafiften bir damlatma yapacaktır ama hani bu korkulacak bir şey değil. Lifler zaten sıkılaştıktan sonra daha su geçirme olasılığı kalkıyor ortadan. Hiçbir şekilde içeriye su almayacak. Zemin olarak zaten zemini de göstereyim dilerseniz size. Zemin çok kalın bir kumaştan yapılmış. Altı zaten bildiğimiz branda türü. Su hiçbir şekilde alamayacak bir ürün. Üstüne de daha yumuşak bir kumaş serilmiş. Fermuar kalitesinden de bahsetmek gerekirse yani oldukça muazzam. Kalın bir fermuar. Yani çok kolay ya da bir zaman sonra bozulacak tipe benzemiyor. Zaten bozulsa da Canvascamp firması size bu konuda destek olacaktır. Sobanın da detaylı açılımı ile ilgili olarak video çekeceğim ama hani bugün çekmeyi düşünmüyorum. Soba da aynı firmada satılmakta. İsterseniz firmadan sobayı da alabiliyorsunuz. Aynı siparişi paketinize ekleyebilirsiniz. Linklerde bütün detaylar, çadır kurulumları ile ilgili olarak eğitim videoları var. Çadırda da böyle bu şekilde rahatça ayakta durabiliyorsunuz. Hatta daha da uzun olduğunuz zaman gene de durabiliyorsunuz. Yani çadır çok büyük. Sipariş verdiğiniz zaman dikkat etmeniz kurallarla ilgili olarak size birkaç tane önerim ve bilgim olacak. Yani bilgi vermek isterim daha doğrusu. Çadır 32 kilo olduğu için gümrükte sorun yaşıyorsunuz. Yani bireysel olduğunuz için çadırda şu şekilde bir sorun yaşayacaksınız. Tekstil ürünü geçtiğinden dolayı tekstilde bireysel adınıza sadece 25 kiloya kadar sipariş verebiliyorsunuz. 25 kiloyu geçen her tekstil ürününde gümrüğe takılıyor. Bununla ilgili olarak birçok prosedür var. Bu prosedürleri izlemeniz gerekiyor ama hepsinden olumsuz yanıt alıyorsunuz. Ve bir şirket adına ürünü sipariş vermeniz gerekecek. Ya da hani gümrükte biraz uğraşmanız, prosedürlerle ilgili olarak biraz uğraşmanız gerekiyor. Yani bu sebepten dolayı sipariş verdiğiniz zaman firmayla iletişime geçerseniz benim size tavsiyem çadırın tentesiyle direkleri ayrı bir şekilde paketletmeniz yönünde olacak. Çünkü 30 kiloyu geçmemesi gerekiyor. Bu daha öncesinde 50 kiloymuş. Son mevzuatlara göre 25 kiloya düşürmüş. Yani 25 kilonun üzerindeki her tekstil ürününde tek paket olduğu için belli bir onaylanma sistemi bulunuyor. Bunu da bireysel olarak siz yapamıyorsunuz. Yani firma adına bu işlemlere tabi tutulmanız gerekiyor. Direkt adresinize kadar firma size teslim gerçekleştirecektir. Firma zaten büyük 3 şirketle çalışıyor.
Bunlardan bir tanesi UPS, bir tanesi FedEx ile adresinize kadar gönderiyor. Hiçbir problemsiz şekilde de. Ve aynı günde yani Türkiye'ye ulaşıyor. Sadece mevzuatlardan dolayı Türkiye'de biraz uğraşıyorsunuz. Bir hafta süre içerisinde de adresinize teslim oluyor. Gümrükleme, muayene işlemleri gibi belgeler var. Bunları halletmeniz gerekecek. Noterden almanız gereken vekaletname, bireysel adınıza sipariş veriyorsanız eğer bununla ilgili olarak da vekaletname doldurmanız gerekecek. UPS ya da FedEx tarafından orada gümrük müşavirine vekaletname verip ürünü sizin adınıza çekmesi gerekiyor. Ama firma olarak verdiğiniz zaman bunların çoğuyla uğraşmıyorsunuz. Ürünle ilgili olarak hani sormak istediğiniz sorular varsa eğer yorumlardan ulaşabilir ya da Instagram hesabımdan bana da ulaşabilirsiniz. Bilgi vermek isterim detaylar hakkında. Çadırdan yani şu anda bahsetmek istediğim bu kadar. Yani bunun dışında çok bir ayrıntısı bulunmuyor zaten. Hani çoğu kampçının zaten çadır kültürü olduğu için hani çadırcılık nedir, neler yapılır, neler yapılması gerekir. İçinin dizaynını zevkinize göre kendiniz döşeyebilirsiniz. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Arkadaşlar videoda kısaca bilgi geçmek istediğim konular bunlardı. Takipte kalırsanız sevinirim. İçerik konusunda yer bildirimi ya da farklı videolar gelecektir bununla ilgili olarak. Hani ufak ufak bilgiler sizinle paylaşmak isterim. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Rotasız Kaptan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.